Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 10. gündeyiz. Affetmek ve kötülüğe iyilikle mukabele. Ayet-i kerime ve meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu inne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum fahzaruhum ve in ta'fu ve tesfahu ve tagfiru fe innallaha gafur rahim. Ey iman edenler, eşlerinizden ve çocuklarınızdan da size düşman olanlar vardır. Onlardan sakının ama affeder, hoşgörülü ve bağışlayıcı davranırsanız şüphesiz Allah da çok bağışlayıcı ve engin merhamet sahibidir. Tegabün suresi 14. ayet. Hadis-i şerif ve manası: An Ayşe'te galet ma intekame Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li nefsihi fi şeyin yu'te ileyhi hatta tunteheke min hurumatillahi feyentekimi lillah. Hazreti Ayşe anlatıyor radıyallahu anh. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine yapılan bir şeyden dolayı şahsi olarak kimseyi cezalandırmamıştır. Ancak Allah'ın yasaklarının çiğnenmesi durumunda Allah için ceza vermiştir. Buhari hadisi. Asr-ı Saadet'ten bir defasında Hazreti Ayşe Allah Resulüne başındaki miğferin kırıldığı, yüzünün kanlara bulandığı ve dişinin kırıldığı Uhud gününden daha sıkıntılı bir gününün olup olmadığını sormuş. Peygamberimiz de Taif dönüşünde yaşadıklarının hayatının en ıstıraplı ve unutulmaz anları olduğunu söylemişti. Taifliler kendilerini İslam'a davet için gittiğinde Allah Resulü ile alay etmiş ve ona hakarette bulunmuşlar. Hatta geçip gideceği yolun iki yanına oturarak attıkları taşlarla onu yaralamışlardı. Ellerinden kurtulduğu zaman mübarek ayaklarından kanlar akıyordu. Bir ağacın dibinde biraz dinlendikten sonra ellerini göğe kaldırarak halini Yüce Allah'a arz etti. Bu sırada gökte bir bulutun içinde Cebrail Aleyhisselam gördü. Cebrail Aleyhisselam Allah'ın onun duasını işittiğini, onlar hakkında ne dilerse yapması için dağlar meleğini gönderdiğini söyledi. Dağlar meleği ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e selam verdikten sonra Ebu Kubeys ve Kuaykiyan adlı iki büyük dağı zalimlerin başına geçirebileceğini bildirdi. Buna karşılık Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, bilakis ben Allah'ın onların soyundan sadece kendisine kulluk edecek bir nesil çıkarmasını ümit ederim dedi. Kavmi tarafından benzer zulümlere maruz kalan fakat yine de Allah'ım kavmi bağışla çünkü onlar bilmiyorlar diyen önceki bir peygamber gibi Resul-i Ekrem de Taifler için Allah'tan af dilemişti. O gün Resul-i Ekrem onların bağışlaması 12 yıl gibi kısa bir süre içinde meyvesini verecek. Taifliler Medine'ye bir heyet gönderip kendi istekleri İslam dinini kabul ettiklerini bildireceklerdi. Hissemize düşenler, kötülük yapan bir kişiye iyilikle karşılık vermek husumet ve düşmanlıkların sona ermesinde etkili olur. İnsanın şahsi kin ve düşmanlıklarından ziyade inandığı değerler uğruna ilkeli ve tutarlı bir mücadele vermesi gerekir. Hatadan dönmek ve hak sahiplerinden özür ve helallik dilemek ahlaki bir erdemdir. Affetmek, kötülükleri engelleyerek iyilik ve hayır yolunda yeni bir çığır açmak için güzel bir fırsattır. Hayatta karşılaşılan haksızlık ve zulümler karşısında umudu kaybetmemek, Allah'tan bu tür zor durumları hayra çevirmek için niyazda bulunmak ve insanlara mühlet vermek gerekir.